Sayın Abdullah Batur'un bu sualtı sporlarıydı, sporları mıydı?
Efendim Bayram abi.
Sualtı ile ilgili bir görevlendirmenin sonucunu meclise arz edecek. Buyurun Abdullah Bey.
Timur Bey, bunu nasıl koyacağız?
Ben alırım.
Şimdi başkanım hemen kayıt dışı bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Yani bir meclise gidiyor. Şimdi yani kürsü Abdullah abiyi kapatıyor. Yani Abdullah abi neydi o? Perde böyle alabilirsek daha iyi olur diye düşünüyorum.
Az sağ bu panoların bir tanesi şöyle karşıya olsa da
Aslında şu ortada olabilir bak kürsü.
Abdullah ben hangisiydi bu?
Değil mi? Başkanım.
Ben Şu duvar olur.
Şu kürsü burada olabilir bak.
Bak şu duvar olur, şu duvar olur. Bunu baştan söyleme görüntü çekiyorsun.
Yani orada o hop hop oydu işte.
Tamam, açtım.
Açtınız, kapattınız.
Yok açık
Evet, silin.
Tamam,
G, ha şu.
He.
Yarışması.
Sunun. Ama siz çok yanlış olacak bu, siz tıklayacaksınız.
Yok oraya bir bilgisayar gelecek de bugün mecburen böyle yapacağız. Tamam. Timur Bey, buraya sunum için bir tane şey alıyorsunuz.
Söyledim başkanım.
Takıyorsunuz uzaktan sunucu, hatip kendisi sunabiliyor. Slide bir cihaz var. Takıyorsun şuraya aparatını.
Tamam.
Bir tane yarınki meclise onu alsınlar.
Attırıyor.
Şey bir tane.
Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri, bu 15. Altın Palet Sualtı Görüntüleme Türkiye Şampiyonası 3-6 Ekim 2012 İzmir Çeşme, Sinop ayağı. Hepinizin malum olduğu üzere Sinop İl Genel Meclisi'nin ortak almış olduğu bir karar gereğince gerçekleştirildi. 15.si düzenlenen bu yarışmaya Karadeniz bölgesinden bugüne kadar İstanbul hariç, İstanbul'u Karadeniz dersek katılan var. Ama Zonguldak'la Hopa arası dersek bugüne kadar kesinlikle böyle bir katılım gerçekleşmemiş ve hatta Sinop'tan gelindiği söylenince hayretler içinde kalındı. Bu yarışmaya Sinop'un katılmasının sebebi İl Genel Meclisi'nin bu kitapla ilgili, su altı faunasıyla ilgili dalgıçları almış olduğu fotoğraf makinesi. Bu yarışmanın en büyük sebebi de buydu. Bir müsaadenizle atlayabilirsek. Beyefendi, beyaz gömlekli beyefendi bu şampiyonada Türkiye Sualtı Federasyonu Görüntüleme Kurul Başkanı Soner Yarkın, tek yetkili. Size verdiğimiz söz gereği bütün
Tişört.
Otelde, efendime söyleyeyim, sohbetlerde İl Genel Meclisi Sinop tişörtü giyildi. Yalnız çok ilginçtir. Federasyonun talimatı gereği Çeşme'de bunu giyemedik. Teknede, Çeşme'nin içindeki tekneye bindiğimiz anda federasyon şu tişörtü tek tip giyilecek talimat verdiği için gençlerimiz o anlamda onu giyemediler. Bu ilk günkü tekneye Çeşme'deki biniş yerimiz. Peşindeyiz şeyini özellikle, tişörtünü özellikle girdim. İl Genel Meclisi'nin sualtı sporlarına veya sporcularına destek verdiğini bir nebze olsun imaj edebilmek için bir peşindeyiz tişörtümüz vardı. Onu İl Genel Meclisi olarak değerlendirmeye çalıştım. Burada gördüğünüz ön hazırlıklar yapılıyor. Herkesin gördüğünüz gibi tek tip elbisesi var. Kesinlikle farklı bir şey giyemiyorsunuz. Orada beyaz olarak görünenler geminin tayfaları. Aynı şekilde 4 tane gemi kiralanmış federasyon tarafından. Çok mutlu oldum orada gözümle gördüğüm için. O makinaları elinde bulunduranlar su altında özel insanlar. Çok değerli makineler. Evet, burada çok ilginç bir poz verdiler. Sinop İl Genel Meclisi'ne sonsuz teşekkürlerimiz de dediler. Ben bu CD'yi Sayın Başkan'a bırakacağım zaten. Bunu broşürde kullanabilir, kitapta kullanabilir, takdiri nerede ediyorsa kullanabilir. O kendi bileceği bir iştir. Burada son hazırlıklar yapıldı. Dalınmadan önce ben de çırpınıyorum. Elimden geldiği kadar makineyi tutuyorum. Zincir demirlerini bağlamaya çalışıyorum. Efendim, şnorkelleri vermeye çalışıyorum. Paletlerini vermeye çalışıyorum. Çocuklara yardımcı olmaya çalışıyorum. Son hazırlıklar. Şimdi Sayın Meclis üyeleri, ben buradan gösteriyorum. Oradan arkadaşlarım nasıl görür bilemiyorum. Şurası Çeşme'nin içi. Ben burayı 3 defa gittiydim bundan önce. Yalnız şu bölgeye kesinlikle geçmemiştim. Şu Sakız Adası'nı görünce hakikaten çok ilgincime gitti. Sakız Adası'nı gördüm ama böyle gemiyle açıldığım zaman şuralarda filan Sakız Adası Gerze'den yakın. Yani içindeki binaları filan görüyorsunuz. Çok ilginç. Orası Yunanistan. Hakikaten çok ilginç. Dalış yerleri, pardon bir geri gelebilir miyiz? Dalış yerleri, şurası İzmir Körfezi. Şu giriş. Burası işte o İzmir'in girintili çıkıntılı yerlerinin Urla, Urla altı Ilıca bölgesi. Şu bölge birinci gün buraya, ikinci gün buraya dalış yapıldı.
Evet başkanım. Şimdi şampiyonaya geliyoruz. Ben sizi sıkmamak için çok özel bir CD hazırlattım. Binlerce fotoğraf var. Çok özel fotoğrafları koyduk. Yarışmada verilen fotoğraflar koyuldu. Bir geri alalım. Deniz çıyanı zehirli bir canlı. Akdeniz ve Ege bölgesinde bulunuyor. Yarışmada bu fotoğrafla çok iddialıydık. Dereceye giremedik. Sebeplerini anlatacağım. Burada görmüş olduğunuz müren balığı, eğer bu akşam Sayın Meclis üyeleri üşenmez internete girip müren balığı yazarsanız, eğer yanlışlıkla da ay bu ne kadar sevimli bir balık diye şöyle parmağınızı, elinizi, kolunuzu bir kaptırırsanız <laughs> internette yani inanılmaz görüntüleri göreceksiniz. Anormal bir canavar balıkmış. Bundan çocuklar bir çıktı makineyi atıyorlardı. Birinci olduk, birinci olduk diye. Şimdi amatörlüğümüzü izah edeceğim birazdan.
Geçiyorum.
Burası da çok ilginç. Deniz tavşanı denilen, yani bunları o anda bizim ekibin çok büyük şansı var. Biz aslında ödül bekliyorduk Hülya Bey. Çok ciddi konuşuyorum. Ödül bekliyorduk. Çok müthiş şansına fotoğraflar yakalandı. Evet, bu da deniz tavşanı. Sarı anemon denilen halk dilinde şakayık olarak bizim Sinop bölgesinde de çocukların tespit ettiği farklı türleri olan, eğer bu fotoğrafı, artık duramıyorum, sabredemiyorum, bu şekilde değil de şu şekliyle kare olarak almış olsalardı bizim ekip Küba'ya dünya birinciliğine, şampiyonaya gidecekti. İşte fotoğraf çekmede de amatörlüklerimiz ortaya çıktı. İlk defa yarışmaya katılmanın şeyleri. Evet başkanım. Ahtapot. Çok ilginç. Kafası, gözü ve nefes aldığı solungacı. Kafası, gözü, nefes aldığı solungacı. Evet. Şimdi deminki işte tüplü solucan denilen bizim bölgemizde de yavaş yavaş görülmeye başlayan İl Genel Meclisi'nin onayıyla geçen gün Orman Müdürlüğü tarafından gazeteye verilen kuşları çekmişler tür olarak. İl Genel Meclisi de Karadeniz'de tarihinde hiç olmayan bir işi gerçekleştiriyor. Bir hafta içinde gelecekler, üniversite hocasıyla birlikte sunum yapacaklar. Kitabı İl Genel Meclisi kaç bastırır, ne ettirir o ayrı, onu bilemem tabii de. Onun sunumu da yapacak. Bunlar Karadeniz'de de görünmeye başlandı. Ama ilginç olan Ege ve Akdeniz'in canlıları bunlar. Bunların da belgeleri Sinop'ta çıkmış durumda. Şimdi bu başka bir dalış yeri. Yatak odası denilen ikinci ada bölge, demin gösterdiğim yerdeki mağara.
Yine mağaranın içi, yatak odası mağarası buranın adı.
Burada heykel mi vardı?
Evet, heykel var. Çok teşekkür ederim. Onu ben biraz çabuk yapayım, sizi bekletmeyeyim diye geçtim. Çok teşekkürler Cumhur Bey. Şurada heykel var. Evet, sol köşede. Doğru.
Maşallah.
Yine aynı şekilde mağaradan çıkış. Şimdi buradaki çok iddialıydık. Hepsinde iddialıydık. Bu yakaladığımız fotoğrafların eşdeğerleri hep Türkiye birincisi oldu. İnanılacak bir şey değil. Ama bir şekilde eninden boyundan demin kapalı olan nefes alma solungaç yeri şu anda açık. Bu çok dalgıca nasip olmuyor. Aynı fotoğrafın farklısını çeken adam Türkiye biri oldu.
Bizim niye olmadı?
Demin izah ettim. Ya bizim bu kafasını yan aldık, ya şuradan eksik aldık. Yani bir fotoğraf verilince şu kürsüyü net alacaksınız diyor.
Simetrik.
Ama şimdi o arada da balık kaçıyor. O arada da canlı kaçıyor. O arada da nefes almak için bu pozisyonu size vermiyor.
Mesut heykeller bunlar.
Anladım.
Onu başaramadık işte.
Yakalama.
Evet, onu başaramadık. Burada Monem denilen batık olan geminin üstündeki dalış. Evet başkanım. Yine aynı şekilde Monem gemisinde dalış. Bu bizim bölgemizde sıkça çarpılan iskorpit denilen çarpan balığı. Monem gemisi hayvan taşıyor döneminde Suriye bandıralı ama bir şekilde orada batmış. Yine aynı şekilde balıklar onu ev olarak kullanmaya başlamışlar. Su ürünleriyle meclis proje geliştirebilir. Eğer iç limana atıklar, batıklar, beton kütleleri bırakılabilirse işte gördüğünüz gibi balık yuvası oluyor. Ege bunu yapıyor. Yine aynı şekilde geminin içi. Yine aynı şekilde gemi. Burada fotoğraf makinesinin özelliği. Bu karşımıza şeyde çok çıkacak. İl Genel Meclisi'nin Türkiye'yi yayacağı Karadeniz'de sualtı faunası adı altında. Geminin direği dışarıda, geminin batığı içeride. Evet, sizin bizim takdir ettiğimiz makine böyle bir özelliğe sahip. Hem içini çekiyor hem dışını çekiyor. Evet. Başkanımıza takdim ediyorum. Çoğalttırmak isteyen çoğalttırır. Teşekkür ederiz. En ufak bir sıkıntı çıkarılmamıştır. Kesinlikle en ufak bir rencide edici bir ortam olmadığı gibi gördüğünüz gibi federasyon tarafından da hatta şaşırdılar. Yani İl Genel Meclisleri bu işe bakar mı dediler. Çok teşekkür ederiz.
Abdullah Bey, Kaçıncı olduk? Derecede herhangi bir
Derece şu, Türkiye sıralaması yapılıyor. Birinci, ikinci. Bu birinciler, ikinciler Küba'ya dünya birinciliğine yollandı. Eğer bu anlamda bakarsak bir derece yok. Ama çekilen fotoğraflar adında eğer bakacak olursak o internet sayfasına girdiğimiz zaman Türkiye birincilerinin fotoğrafıyla bizim fotoğraflarımızın arasında şansımızla çok büyük farklılıklar yok. Yalnız çekim itibarıyla farklılıklar var.
profesyonellik yani.
Evet.
Fotoğraf profesyonelliği.
Bunu biz kabul ettik. Yani bu yarışmadaki amaç dalgıçlığın kalitesi değilmiş, fotoğrafçılığın kalitesiymiş. Onu da öğrenmiş olduk. Ama bizim iki dalgıcımız da zaten hepsi federasyondan bile saygıyla sohbet ettiler. Türkiye'de ikisi tanınan üst düzey insanlar.
Arkadaşlar başka sorusu olan var mı? Abdullah Bey. Teşekkür ediyoruz Abdullah Bey.
Biz meclise çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.